Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hoya mum çiçekleri hakkında bilgi vereceğim. Şöyle iki çeşit hoyam var burada. Bunlarla ilgili bilgiler vereceğim arkadaşlar. Bunları fidelerden yine çoğalttım. Çoğaltırken nelere dikkat etmeniz gerekiyor ve buna ne vermemiz gerekiyor hızlı büyümesi için? Çünkü ektikten sonra belli bir zaman sonra bitkimizde bir duraksama oluyor. Hemen bir yaprak çıkartma olmuyor. Bunlar hakkında detaylı bilgiler vereceğim. Şöyle size göstermek istediklerim var. Şuradan başlayalım. Arkadaşlar burada kauçuk bitkim var. Burada görmüştünüz bunun videosunu çektiğimde. Yaprağı artık açıyor. Ben size kenarlardan dallar verdiğini söylemiştim. Bakın o dallar artık büyüyor. Buralardan yeni dallar, yeni yapraklar çıkartacak. Ve yaprağımız üzerindeki demin almış olduğum bu kırmızı örtüsünü bıraktı. Şimdi artık yaprağımız açmaya geçiyor. Şöyle biraz daha dönelim. Burada kolyosum var arkadaşlar. Yaprak güzeli çiçeğim. Şu anda güneş vurduğu için biraz puslu görüyorsunuz. Şöyle göstermek istiyorum. Burada küpem var. Henüz açmaya geçmedi. Ama büyümesine devam ediyor. Bu aralarda birçok arkadaşıma fidesini verdim. Çünkü bahar ayları fidelerinin tam tutma zamanı. Özellikle küpe çiçeklerini fideden direkt toprağına ekerek çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Burada havan iğnesi var. Bakın çok güzel bir şekilde büyüyor. Maşallah. Yanlarından görüyor musunuz? Burada yine orkidem var. Orkidem bayağı bir bu şekilde çiçekli kalıyor arkadaşlar. Benim bu orkidemin kökleri çürümüştü. Kökten çürüyen köklerini güzelce tedavi ettim. Nasıl yaptığım hakkında kanalımda videolarını bulabilirsiniz. Burada da cam güzelim var. Şu anda tomurcuklu haldeler. Pembe telgrafıma bakın arkadaşlar. Geçen yıl ektiğimde görmüştünüz, çok küçücüktü. Maşallah artık çok güzel bir şekilde. Bakın bakın nasıl güzel büyüyor. Ve size göstermek istediğim bir şey daha var. Bakın burada kurdale çiçeğim var. Kurdale çiçeğim çiçek açmıştı ve hala çiçek açmalarına devam ediyor. Şunlar tomurcukları.
Bakın uç kısmından çiçeklenmişti. Bunlar kurudu ama içeriden yine çiçeklenmeleri devam ediyor. Burada da yine aynı şekilde bir dal daha uzattı. Bu daldan da aynı şekilde çiçeklenmesine devam ediyor. Bu da benim kızımın bana yapmış olduğu çiçek. Bunu da böyle içerisine koymuştum. Benim çiçeklerim, benim kızlarım. Kızlarım çiçek, çiçeklerim kızlarım. Evet, burada melisamız yaprak sarartmış. Bu sararan yaprakları alıyoruz özellikle gücünü vermemesi için. Kendi düşmesini beklemeyin. Sararan yaprakları alalım arkadaşlar. Alt kısımda da kaktüslerim ve sukulentlerim var. Şöyle uzaktan bir göstermek istiyorum kolyosumu yine. Evet, dediğim gibi güneşten dolayı. Bakın orada da mor menekşem var. Alt kısımda menekşelerim de var. Bunların hepsinin hakkında videolar çektim arkadaşlar. Kanalımda bulabilirsiniz. Telgraf çiçeğimi şöyle bir serdim sizin için. Tabii diğer çiçeklerim yukarıda, onları indirmedim. Aloe veralarım içeride, sardunyalarım yukarıda. Bayağı bir çiçeklerim var. Evet, gelelim bu güzel çiçeğimize, mum çiçeğimize. Arkadaşlar, mum çiçeği saksıda yetişebilen türlerdir. Çok fazla cinsi vardır. Benim elimde iki tane türü var. Bu iki türünden yapraklarına dokunarak zaten farkı anlayabilirsiniz. Bu daha sert, yaprağı kalınken bu çok daha nazik, daha kibar bir yapısı var. Benim bu zavallım canım kızımın başına gelmedi dikiş kalmadı. Çok fazla düşürdüm. Bakın buralardan çok yaprakları şuradan olsun. Şöyle kameraya. Çok fazla yaprakları kırıldı arkadaşlar. Hani bir söz var. Eğer ki ikili yapraksa, mesela şu ikili yaprak. Şöyle ben kameraya bakarak konuşayım. Kamerayı kaçırıyorum çünkü. Şu ikili yapraktan mesela diyorlar ki bir tanesi koparsa tekrardan büyümez diyorlar. Yok arkadaşlar, büyüyor. Bakın. Burada da işte geçenlerde şöyle yerini göstereyim. Şuradan gene düşürdüm. Ya bu aralar çok fazla saksı çiçeklerimi düşürüyorum. Birkaç tanesini o yüzden kaybettim. Artık kendi sakarlığım mı, nazar mı bilmiyorum. Ama çok üzüldüğüm çiçeklerim oldu. Kaybettiğim çiçeklerim oldu arkadaşlar. Arkadaşlar bunların fidelemesini nasıl yapıyoruz? Bunları budama yaptıktan sonra fidelemesini direkt toprağa ekerek yapıyorum ben. Suda köklendirmedim her ikisini de. Zaten bu her iki saksıdaki hoyalarda mum çiçekleri de bunlar direkt fideden çoğaltmış olduklarım. Yani bir yerden satın almadım. Şunu zaten budamışlardı. Bakın budama yerine şu taraftan verdi. Bu kısımdan dal vererek bu şekilde uzadı.
Şimdi tekrar buradan da dal verecek. Bunun ben biraz daha uzamasını bekliyorum. Biraz daha böyle uzadıktan sonra bunu yuvarlak şekline alacağım. Böyle uzatmayacağım. Bunu direkt şöyle bir döndürüp daire içerisine alacağım. Onu yapacağım zaman inşallah sizle beraber yaparım. Sizler de kendi hoyalarınızı o şekilde alırsınız arkadaşlar. Yaparsınız. Buna ben vitamin olarak ne veriyorum arkadaşlar? Şeker veriyorum. Aslında küp şekeri hepimiz biliyoruz zannedersem. Eğer ki mum çiçeği yetiştiriyorsanız, çünkü birçok arkadaşım bununla ilgili video çekti ama ben size farklı bir yöntem göstereceğim. Her evde de küp şeker olmayabiliyor maalesef ki. Biz de şeker kullanmıyoruz. Şeker eğer ki kullanmıyorsanız evinizde normal toz şeker, o da pastaları falan kullanmak için oluyor. İşte ben o şekerden buna güzel bir kür yapacağım. Ne kadar sürede yapacağım ve özellikle şekerden yakmamanız gerekiyor kökleri. Hani siz şekerli su verip de kökleri yakmamanız için ölçü vereceğim arkadaşlar. Burada benim bir bardak, bir çay bardağı ama normal bir çay bardağından biraz fazla alıyor bu bardağın ölçüsü arkadaşlar. Bunun içerisine şöyle şekerimi getireyim. Normalde bir normal küçük çay bardağına bir çay kaşığı şöyle şeker döküyoruz. Ama bu birden biraz daha büyük olduğu için, bir normal çay bardağından biraz daha büyük olduğu için şöyle 2'ye yakın koyuyorum ve bunu karıştırıyorum. Şimdi bunu ikisine bölüştüreceğim çünkü. Şöyle eriyene kadar güzelce karıştıralım. Bu içerisindeki normal su arkadaşlar. Akşamdan beklettiğiniz su da olabilir. Mümkünse çiçeklerinize kaynayıp beklettiğiniz suyu vermeyin. O içerisindeki vitaminlerini biliyorsunuz kaynayınca kaybediyor. İçerken de öyledir. Akşamdan dinlendirin. Veyahut tatlı su olur, hazır su olur, arıtma suyu olur. Ben arıtma su kullandım. Şimdi bunun yarısını buna veriyorum. Bismillah, şifa olsun çiçeklerime. Yarısını da buna veriyorum. Bunu çok fazla vermeyeceğiz arkadaşlar. Ayda bir kere, hatta 2 ayda bir kere bile verebilirsiniz. Köklerini yakmaması için şekerin ve ayrıca çok fazla karınca, sinek gelmemesi için de sürekli sürekli şeker de koymayın. Eğer ki kesme şeker kullanacaksanız direkt içerisine koyun. Sulama işleminde zaten o kendisi eriyecektir arkadaşlar. Hoya mum çiçekleri nereyi sever? Hemen bunları da hakkında bilgi vereyim. Arkadaşlar hoya mum çiçekleri çok güneş alan yerleri sevmez. Işık alan yerleri sever. Zaten normalde de çok fazla güneşi seven çiçek yok. Bir tek şurada görmüş olduğunuz Dikenler tacı hariç. Bu gerçekten güneşi çok seviyor. Sıcağı çok seviyor. O yüzden de suyu çabuk kuruduğu için suyu çok seviyor. Onun da bakım hakkında zaten videoları var. Bunu arkadaşlar daha böyle çok sıcak, aşırı sıcak olmayan yerlerde, serin yerlerde ama soğuk değil. Çok fazla güneş görmeyecek. Güneş ışığını birebir almayacak. Işık sadece alması gerekiyor. Eğer ki güneş alacaksa da tülün arkasından böyle bir filtreleme olması gerekiyor. O şekilde güneşi de alabilir arkadaşlar. Çok fazla güneş görürse yapraklarında kuruma olacaktır. Ben bu videoyu editlemeden direkt çekeceğim. Düzeltme yapmayacağım. O yüzden hatalarım da olmuş olabilir konuşurken. Heyecanıma verin. Kusura bakmayın arkadaşlar. Evet. Hoya çiçeklerimiz hakkında bilgilerimiz bu kadar. Ben öncesinde hoya çiçeğimde bir kurtçuklar basmıştı toprağını. O zaman yeni daha fidelemiştim geçen yıllar. Yaklaşık bir yılı biraz geçti. Onun videosunu da kanalımda bulabilirsiniz. Saksı toprak değişimini yapmıştım. Ve köklerini güzel bir Arap sabunuyla temizlemiştim. İşte arkadaşlar o köklerinden Arap sabunuyla temizlemiş olduğum hoya çiçeğim bu. Gördüğünüz gibi büyümesine devam ediyor. Allah nasip ederse biraz daha büyüsün. Hemen şöyle bir yuvarlak içerisine alacağım. Daire yapacağım bunu da. Aynı şekilde telgraf çiçekleri de arkadaşlar, bunlar hakkında da videolar çekmiştim. Gene budaması, böceklenmesi ki bu çiçeklerde böcek olabiliyor. Onun da tedavisini yapmıştık. Onlarla ilgili de bilgilere ulaşabilirsiniz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Umarım yine faydalı bir video çekmiştirim sizlere. Arkadaşlar yeni videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Çiçeklere sevgi vermeyi unutmuyoruz.